İkinci el araba alırken kandırılmaya son. Aracın kazası, hasarı olup olmadığını artık dakikalar içinde öğrenebileceksiniz. Bunun için de cep telefonunuzun birkaç tuşuna basmanız yeterli.
Kaç model araba?
Araba eee, doksan yedi model.
Kazası belası var mı?
Araba orijinal, kazası belası yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Orijinal araba. Boyasına dair orijinal.
Soralım mı?
Soralım.
Mesaj geldi.
Geldi, evet.
Siz araçta hiçbir şey yok dediniz ama mesaj diyor ki aracın bir adet hasarı mevcuttur.
O demek ki küçük bir hasar olduğu için eee, bize sata- satan kişi hasarsızdı diye.
Hasarlı arabayı süsleyip satmak ya da burada olduğu gibi hasar ortaya çıkınca bilmiyordum demek artık yok. Aracın kaza geçmişi bundan böyle tek mesajla cebe gelecek.
Mesaj geldi.
Şasiden ulaşıp bütün geçmişine ulaştığımız için o aracın e, bütün geçmiş hasarlarına ulaşma şansına sahibiz.
Bu teknoloji galericilerin moralini bozsa da vatandaşa güvence olacak. Otomobil almak için pazara çıkan, satıcının her dediğine inanan vatandaş kaportadan motordan anlamasa da kendi kontrolünü kendi yapacak.
Bu araba sizin mi?
Evet.
Ne kadar istiyorsunuz?
altı milyar.
Kaç model?
doksan dokuz model.
Hasar var mı?
Var.
Ne kadar?
Çamurluklarında değişen var.
Yalnızca o kadar mı?
Evet.
Emin misiniz?
Evet.
Soralım mı?
Sorun.
Hemen mesajı yazıyoruz. Mesaj geldi. Bir adet hasar mevcutmuş. Çarpma.
Şimdi geçmişini bilmediğim için bir şey diyemiyorum.
yirmi yedi dokuz iki bin yedi. iki yıl önce.
Evet. Bir ay oldu ben alalı.
Hizmet yalnızca sigorta bilgi merkezinin ama yalnızca iki bin üç yılından sonra sigortalı olan araçların sigortaya bildirerek giderdikleri hasarları raporluyor.
Eğer aracında hasar var, gidip sanayide aracını yaptırmışsa bunun kaydı bizde olamaz. Eğer sigortalı olup da sigortalı kapsamda bir hasar tamiratı yaptırmışsa bunların bütün kayıtları bizde var.
Bu sistem yalnızca hasarlı araç için değil, isteyen kaza tespit tutanağındaki kusur oranını öğrenebilecek, kazadaki mağduriyet bilgisini sorgulayabilecek. Ama bu hizmetin de bir bedeli var. Her mesaj için ortalama on kontör ücret ödenecek.